Nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı.
Evet beyler, herkese selam. Neredeyiz abi? Geçen bölümde kaldığımız yerdeyiz. Vallahi ben burada buldum başka bayrak hileleri. Yani bunlara artık şu an rahat yok, tamam mı? Bunlara bu, bu, bu saniyeden sonra rahat yok abi. Tamamdır. Bunun işi bitti. Bekliyoruz abi. Başında bekliyoruz. Çöktük artık buraya, tamam mı? Buraya çöktük. Şöyle mavi çeliği de giyeyim böyle mavili mavili. Hadi bakayım. Yok abi, daha burada bunlara hiçbir şey yok. Şurada şöyle hop kalk, kalk bakayım, anında patates ol. Neredesin? Şuraya bir yere mi gitti? Nereye gitti? Dur bakayım, haritada görürüz. İşte burada. Opa! yedi buçuk K. Şimdi ben temizleyeceğim oğlum burayı. Size hiç slot mulot yok. Bu arada onların onun slotlarına, yani aynı slotlara vurmuyorum bak. Hiç vurulmamış slotlara gidip kesiyorum ha. Belli olmaz bunların ne olacağı bilmem ne cart curt. Kalk bakayım. Nereye gittin lan? Ulan yine nereye gittin lan? Biraz ileri, biraz sağa, biraz sola. Ova öldü. İşte bu. Temiz iş abi. Temiz iş. Hilelere, hilelere çözüm abi. Günde iki saatinizi ayırın. Tamam. Şimdi bekleyeceksin. Bunun sahibi gelene kadar bekle. Ya büyük ihtimalle zaten gelecek biraz sonra. Bekliyoruz abi. Hop bakayım burada mı? Aa, burada değilmiş. Nerede? Nerede? İşte burada. G G. Şimdi o kalkana kadar ben şöyle bir üst odaya bakayım. Burada var mı diye. Buralarda şuradaki şu bölgede mi bir yerde bir ara deli oluyordu. Deli gibi hile oluyordu yani. Bir tane değil böyle beş on tane bazen burada, aynen aynen şurası. Burada o kadar slot yok ya. Burada on tane hileyi niye koyuyormuş gerizekalılar? Harbiden gerizekalıymış ha. Burada slot yok lan. Enteresan. Çünkü orada ben beş tane on tane hilenin aynı anda şey yaptığını gördüm yani. Görmüşlüğüm vardır. Gel bakayım buraya gel. Bastın değil mi potunu? Ha? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ben şu aşağıdaki odalara bir yardırayım. Abi çok fazla hile dolmuş. Büyük ihtimalle şu an neydi onun ismi? Aa, burada da var. Aa, çıktı oyundan biz gelince. Ya yavşak. Bakıyoruz. Ya büyük ihtimalle şu an OK eventi var ya arkadaşlar. Ondan dolayı ya. Ya bir event geldiği zaman kayıtları kapatacaksın. Event bittiği zaman açacaksın. Ha tabii ne yapar? Adam önceden kendine char stoklamıştır. Ondan sonra ban yedikçe yeni şey kullanır. Ama o kadarına da artık e, ne diyelim. Bak bak kardeşim, bizim bayraktansın. Bak geçiyorsun buradan hilenin yanından, görüyorsun. Yani bir tane hamle koy ya. Zor bir şey değil. Bir tane hamle koy. Bırak adam bir, bir hamle atıyorsun. Bir dakika boyunca iptal oluyor. Ayıp be kardeşim. Yani bir tane hile, hile görüyorsun. Bir hamle vur geç ya. Ne olur yani. Yani ölmezsin, bir şey olmaz yani. Şuna bir tane vur geç yani. Ne olacak yani?
Öl lan. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Bırakmayacaksın ha. Bunların başına böyle çökeceksin. Geçen bölümde abi general falan bırak çektim. Kendim bende yok da yani bir diğer odada buldum. Lider buldum çektim. Abi aynı anda gidiyor. Lidere vurmuyor ya da vuruyor. Hani hızlı gittiği için şey olmuyor. Gözükmüyor bile yani. Hiçbir şey olmuyor. O yüzden en güzeli kendin başına çökeceksin. Ha böyle temizleyeceksin. Gitti yine o yattı yattı şuraya yattı hatta. Yatmadı mı lan? Ulan buradaymış. Yavşak sen nasıl yatmazsın? Yani bu hilenin başına çökeceğiz abi. Başka yapacak bir şey yok. Şöyle biz de üç beş slot keselim şurada, can sıkıntısı. Ha özlüyorum beyler, böyle ne bileyim otuz levelleri falan özlüyorum ama adam akıllı böyle arkadaş grubun olacak. Birkaç kişi aynı anda kasacaksın. Şamanın falan böyle her şeyin bir olacak. Ne bileyim öyle bir şey yapasım var ama e, yeni server bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bütün serverlar artık mesela ben şu an Ege'de mesela sıfırdan çar açsam sarmıyor yani. Kendim zaten kasabiliyorum, oynayabiliyorum, hani her şeyi yapıyorum. Sarmıyor, ne yalan söyleyeyim. E, öyle olduğu zaman da şimdi başka server olursa en azından hani sıfırdan o zaman sarar abi. Başka server ne bileyim yeni bir server büyük ihtimalle açılır. Yakında bir şey olur yine. E, sokağa çıkma falan filan yasakları başlarsa bu gidişteki başlayacak. Başladığı zaman abi e, yeni server açılır. Herkes çünkü oyuna çökecek. Oyuna çöktüğü zaman serverler dolacak. Dolunca hemen yeni server açacaklar. Büyük ihtimalle. Yeni server açarlarsa da e, ne yapıyoruz? Hemen başlarız ya. Büyük ihtimalle başlarım hani. Ben şimdi C H atıyorum ya. Sıkıldım hep bunu kes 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 kes. Sana kalkıyor. Hiç bakta kalmıyor. Şehir atmıyor. Hiçbir şey olmuyor. Bu nasıl hile lan? Yani. Bunları bir de arkadaşlar hani S S'ini alıp at diyenler falan var. Aa mesela buna bir şey yapamıyorum. Benim yani mavi bayrakta ve te- derecem yok. O yüzden devam ki. C H bire geçelim. Arkadaş oldum bu arada ha. Ufak ufak derece kasıyoruz. Derecemiz de şöyle kahraman olsaydı birkaç tane bizim bayraktan da hani yakaladığımız hileleri keserdik. Gel lan buraya. Hı, ağzına öldü. Ha şöyle şuraya baksana abicim, bu nedir ya? Ya bu nedir kardeşim ya? Hani gerçekten hani beni izleyen bir yetkili biri varsa, hani bir G M'ye falan giderse bu video, abicim şuraya günde bir saat gelip bir bakın ya, gözünü seveyim. Yani şuraya anlık gelip yani şöyle bir yetkileri olsun. Hani bir ara vardı bot avcısı falan diye bir şeyler duymuştum ben bir ara. Hani olacaktı falan. Aha hile yok oldu, buradaydı. Buradaydı, haritada bakıyordum. Aha burada burada gitmemiş bir yere. Bir ara bot avcısı diye bir şey olacak. Mesela bot avcıları olsun abi. Hileyi böyle net bir şekilde gördüğü zaman direkt ban, banlasın yani. Hani Ben bence böyle bir şey olması lazım. Hani G M değil de admin tarzı, hani gerçekten hile avcısı tarzında bir şeyler yapılması lazım. Atıyorum adama günde bir saat ya. Her server'a on tane e, bir saatlik şey yapsam ve hepsinin saatleri farklı olsa adam günde bir saat önüne gelen bütün hileleri banlasa hile diye bir şey kalmaz. Yani zaten belli başlı hilelerin olduğu yerler var. Yani çöl, ondan sonra vadinin bazı bölgeleri, ondan sonra ikinci köyde köprü bölgesi falan. Bir de tapınağın içi abi. Yani buralara günde bir saatini ayırabilecek hani bir yetkili tarzında bir şeyler olsa. Tabii hani ben asıl G M'lerin işini demiyorum. Asıl G M'ler zaten ticket'larla uğraşıyorlar. Ondan sonra sorunlarla uğraşıyorlar bilmem ne. Bir ton işleri var, ben biliyorum. Bazıları diyor hani G M'ler çalışmıyor. Öyle bir şey yok abi. Adamlar bak, sen ticket atıyorsun. Sen ticket atıyorsun tek başına bir tane ticket atıyorsun. Bekliyorsun, diyorsun ki hani cevap gelmedi. Abicim hani G M'lerin sayısı zaten elle sayılır yani. O kadar az G M var oyunda. O kadar ticket'a nasıl cevap versinler? Ha, yeni G M alabilirler mi? Orasını ben bilmem ama almaları gerekiyor işte. Dediğim gibi hani şey sistemi olması lazım. Bot avcıları sistemi olması lazım. Adam gelecek. G M belli bayağı G M yazacak ya da admin yazacak. Başka bir şey yazacak. Gelecek abi. Direkt girecek bunun kodunu, banlayacak, bitecek. Hani ticket'ta bilmem neydi uğraşmayacak. Kendisi ufak bir S S alacak. Bitti. Hani kanıt olsun diye. Ufak bir S S alacak böyle beş saniyelik bir video çekecek mesela, beş on saniyelik. Bu kadar basit yani. Hilelerin yerleri hani açık açık belli. Baksana kesiyorsun buna, hele hiçbir şey olmuyor. Bazı bölümlerde hani şehir atıyorduk, kaydırıyorduk, bilmem ne yapıyorduk. Bunlar o da olmuyor. Ama ne yapıyoruz? Biz içimizi rahatlatıyoruz ya. Şu an ben mesela şurada on dakikalık video çekiyorsam on dakika sonra ben burada bir on on beş dakika daha takılıyorum. Adamın nereden baksan bir yarım saatini, bir saatini hiç ediyorum yani. Ha böyle. Sonra onlar da geliyor işte videoya dislike atıyor. Dislike attığı zaman bir şey olduğunu zannediyor. Aslında dislike ve like'ın YouTube'da hiçbir farkı yok. İstediğin kadar dislike at, istediğin kadar like at. Ki zaten e, Fight Club şarkısını biliyor, bilen bilir. Fight Club şarkısının mesela dislike'ı like'ından bile daha fazla ama bir hafta boyunca trendte kaldı. Çünkü neden? E, şarkının genel olarak izlenmesi yüksek ve dislike ve like'ın toplamı çok fazlaydı. O yüzden hani dislike atanlara da teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Kalk lan. Kalk ayağa. Çat çat. Klavyeye öyle vuruyorum. Tak. Lan oğlum tapınak atkısı düşmüş lan. Görevimiz varmış. Ben bunun görevlerini hiç yapmadım ki. Öyle dandirik görevleri bunun duruyor ya. Ve King kılıcıyla biraz da keselim. dokuz K. Tak tak tak. Simya falan kapalı arkadaşlar. O yüzden vuruşlar. Bir de itemler de takılı değil. O yüzden vuruşlara takılmayın yani. Şöyle orağa takalım. Artı sekiz yanımızdaymış. Şşt, neredesin? Nereye gittin? Gerizekalı.
Evet beyler, yani ben böyle kesmeye devam edeceğim. Videoda da böyle çok da hani kes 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 bir şey yapmayayım. Az bir iki, bir kere daha keseyim de bari. İçiniz rahatlasın. Bazı arkadaşlarımız yoruma yazıyor. Abi diyor sen onları kestikçe benim içim rahatlıyor diyor. Böyle bir o çok hoşuma gidiyor falan. Yemin ediyorum onlar için bu seriyi devam ettiriyorum. Bak hiç kaldırmadan indireceksin bunu. Bam diyorum, kaldırmadan indir. Bu kadar basit. Hadi bakayım. Bu arada hani hilecilerin bazıları yorum atıyor. Küfür ediyor, hakaret ediyor. Küfür edenlerin yorumları zaten paylaşılmıyor. YouTube onları direkt olarak spam'a atıyor. Ben görüyorum onları. Spam'a, hatta bazılarını görmüyorum. Direkt YouTube kendisi siliyor. Ondan sonra bazıları hani hakaret değil de böyle e, küfür de değil de böyle şey ne bileyim hani mesela basit küfür, yani salak malak mal. O tür şeyleri mesela YouTube spam'a atıyor. Ben onları direkt kanaldan banlıyorum zaten. Sıkıntı yok. Hani hileciler de kendini belli ediyor. En azından adam kendi ismiyle ya YouTube hesabı kendi ismiyle onu yazıyor. Görüyorum ben yani en azından kimin ne olduğunu. Yarın bir gün işi düşer, başımız bir sıkışır, başı sıkışır yazar. Ben hepsinin ismini, ben isim kolay kolay öyle isim soy isim olarak hele unutmam abi. Aklıma gelir yani. Neyse hadi uzatmayayım, ben kaçayım. Gelecek bölümde neredeki hileleri keselim arkadaşlar? Onu da bir söyleyin. Ona göre güzel bir hile kesim videosu yapalım. Kalk lan. Hop neredesin? İşte burada. İşte bu, seviyorum abi hileleri. Hilelerin işte başına çok abi böyle yarım saat bir saatini ayır günde ne olacak? Neyse beyler hadi Allah'a emanet. Like atmayı, hatta dislike atmayı hileciler unutmayın. Hadi Allah'a emanet.